Hepinize merhabalar. Ben hasanefenc. Bu videoda Brainrot Evolution oyununda çok güzel bir script göstereceğim. Hem KEYSİZ hem de mobil ve P C'de de çalışıyor. Hatta gelin ilk önce nasıl indireceğinizi de göstereyim. Açıklamadaki linke tıkladığınızda ilk iki satır geçtikten sonra script link yazan kısım. Burada Evade O P script gibi bir posta gelecek. İşte burada Evade yazmayacak da Brainrot Evolution yazacak ama script link yazan kısım olacak. Tiny U R L diye bir kısım olacak. Bir kez tıklıyorsunuz. Ben de pop-up açılmadı ama pop-up'lar açıldığında yani şöyle boş bir yere tıklayıp reklamı kapatın. Gideceğiniz yer hasanefenc Script Blogspot sayfası olacaktır. Reklam olarak Opera vesaire inebilir, silebilirsiniz yani sorun yok. Burada da aynı şekilde boş bir yere tıklayıp pop-up reklamı kapatıyoruz ve buradan Rekonize linkine gidiyoruz. Rekonize'den de hemen on on beş saniyede o abone ol şeylerini yapıp script'e erişebilirsiniz. Ha, bu arada eğer ki bir exploit'iniz yoksa kesinlikle açıklamaya eklediğim hem mobil hem P C için en güncel iki exploit videomun olduğu oynatma listesine bakın. Yani o oradan mobilseniz mobil olanı, P C'deyseniz P C olanı indirebilirsiniz. Ben Xeno kullanacağım, siz dediğiniz exploit'u kullanabilirsiniz diyerekten oyuna geçelim. Bu arada başka kanalda ne görmek istiyorsunuz? Ya bir sürü arkadaş yazıyor. Elimden geldiğince videosunu çekmeye ya da en kötü siteye eklemeye çalışıyorum. Mutlaka yorumlarda belirtin yani başka neler istediğinizi. Şimdi oyuna zaten hemen girdik. Dediğim gibi ben Xeno kullanacağım. Attack diyoruz. Şurası sizde blurlu olur. Buraya scriptinizi yapıştırıyorsunuz. Execute'e tıkladığımızda gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. Bunun hiç sade bir şey olduğuna bakmayın. Gerekli her şey bunda var. Eğer ki böyle speed hack gibi, zıplama hilesi gibi şeyler istiyorsanız kanaldaki admin script videoma bakabilirsiniz. O videodaki şeyi bütün oyunlarda zaten kullanabiliyorsunuz. Bu oyunda da kullanabilirsiniz. Şimdi hadi bunu da claimleyelim. Geldik bu oyuna, gerçekten değişik bir oyun yani, neyse. Şimdi buradan gördüğünüz gibi bu şekilde açılıp kapanıyor. Kill Aura'ya tıklarsanız attack range'inizdeki yani saldırı menzilinizdeki şeyleri otomatik olarak farmlamaya. Bakın bastım, gördüğünüz gibi ellerim havada. Kendi kendine kesiyor bunları. Hatta mouse'um da burada yani. Bunun distance'ını, range'ini değiştirebilirsiniz. Mesela otuz, otuz mesafedeki her şeyi bu şekilde kasacaktır. Zaten bunlar sürekli doğuyor. Auto mob derseniz buradan mob'u seçip mesela boss dedik, hemen boss'a gördüğünüz gibi saldırmaya ve otomatik olarak farmlamaya başladı. Buradan bu şekilde seçtiğiniz şeyleri farmlayabilirsiniz. Mesela Capybara diyelim ama çok hızlı teleportlandığımızdan yok bir şey olmadı, neyse. Gibi gibi yani buradan bunları seçebilirsiniz. Şunu kapatalım ama buradan geri uçamıyor muyuz? Setleyelim o zaman. Buradan dediğim gibi yani bütün mobları buradan farmlayabilirsiniz. Ama resetletmedi. O zaman biz başka bir şey farmlayalım. Heh, tamam. Neyse bunu farmlayalım hadi. Bu şekilde seçtiğiniz şeyleri farmlayabilirsiniz. Bu şekilde o, bu oyunda sınırsız şekilde para kasabilirsiniz. Otomatik olarak farmlayabilirsiniz. Yani açık bırakıp gidebilirsiniz. Herhangi bir ban riski vesaire yok yani benim denediğim süre boyunca. Bu şekilde. Otomobili kapatıp ama özgürlüğüme bir kavuşamadım. Yani niye böyle oldu? Kill Aura'yı da kapatalım.
Evet, otomob'dan sonra resetlenemiyoruz herhalde. Ya da bunlar ben oyuna yeni başladığım için mi bilmiyorum. Neyse, Bull'a gördüğünüz gibi saldırmaya devam ediyor yani. Bu şekilde kill aura'yı açtığımız için. Mesela Bull'u öldürdüğünde farklı şeyleri farmlamaya başlayacak. Hemen hatta Bull'u öldürsün, bir bekleyelim gelelim. Evet, Bull'u öldürmeye çok yaklaştı. Direkt hatta şurada yani mouse'um da burada yani gördüğünüz gibi şu şekilde tutalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi farmlıyor kendi kendine yani. Mesela Bull'u öldürdü. Hop direkt öbür şeye başladı. Bu arada galiba ben özgürlüğümü kazandım mı? Evet, hareket edebiliyorum. Bu şekilde her şey otomatik olarak farmlıyor işte yani. Automob'da da seçtiğiniz mobu otomatik olarak farmlayabilirsiniz. Bu şekilde başka da bu script hakkında bahsedeceğim bir şey yok. Zaten basit bir script ama dediğim gibi admin hilesi gibi şeyler istiyorsanız kanaldaki o videoya bakabilirsiniz. Ayrıca az önce söylediğim gibi istediğiniz şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın. Siteye de bakmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça